Herkese merhaba. Bugün Selçuk'la birlikte KOSGEB video serimizin devam videosunda KOSGEB'in sunmuş olduğu test ve analiz desteğini konuşacağız. Selçuk, ilk sorumuzla başlayalım dilersen. KOSGEB test ve analiz desteği nedir?
KOSGEB Test ve analiz desteği, işletme geliştirme destek programı içerisinde olan bir genel destektir. Firmalarımız kendi ürünleri için test ve analiz desteği kapsamında KOSGEB'e başvurup gerekli desteği alabilmektedirler.
Teşekkür ederiz. Peki KOSGEB test ve analiz desteğini kimler başvurabilir?
Daha çok burada imalat yapan firmalarımız başvurabilir. Çünkü onun dışındaki ürünler kendi ürünlerinin olması gerektiği için bunun dışındaki firmaların genelde kendi ürünleri olmuyor. Burada da KOSGEB tarafından başvuru yapılan destekler kabul edilmiyor. O yüzden burada en önemli husus firmaların kendi ürünleri olacağı için imalat yapan sektördeki firmalarımız için başvuru yapılması daha doğru olacaktır.
Peki dediğin gibi imalatçı firmalar önce olarak bu sektörde yer alıyor biraz daha alabilecekleri teşvik ve hibe konusunda. Peki bu firmaların, bu tipte bu sektörde yer alan firmaların alabileceği üst limitler nelerdir?
Burada son güncellemeden sonra üst limitimiz 300.000 TL'ye kadar çıktı. Firmalarımız 300.000 TL'ye kadar bu programa başvurup destek alabilmektedirler. Tabii bunların oranları da var. Bunları da hazır yeri gelmişken değinmek isterim. Oranımız normalde %60'tır. Fakat bazı durumlarda bu değişiyor. Çünkü işletme geliştirme destek programımızın genel oranı %60. Test ve analizde ise TSE'den aldıkları test ve analiz için %80, TÜRKAK tarafından akredite edilmiş kurumlar ya da HAK tarafından akredite edilmiş kurumlar ya da üniversitelerden, kamu kuruluşlarından aldıkları test ve analizler %70. Bunun dışında şöyle bir ayrıntı daha var. KOSGEB yani TSE'de olup aynı zamanda yurt dışından eğer test yaptırıyorsa firma bunu desteklemiyor.
Evet.
Fakat TSE tarafından desteklenmiyor ama yurt dışından aldıysa bu desteği, burada da %60'lık bir destek oranımız var. Yani firmalarımız bazen de yurt dışından hani test yaptırsak bunu karşılıyor mu? Evet karşılıyor ama burada da tabii ki TSE şartı var. Onun da dikkatlice kontrol edilmesi gerekiyor.
Peki, teşekkür ederiz. Son sorumuz olarak firmalar KOSGEB test ve analiz desteğine başvururken, bu programa başvururken nelere dikkat etmeli?
Şöyle, en başta her zaman dediğimiz gibi işletme geliştirme destek programının açık olması lazım. Tabii bundan önce KBS sisteminin açık olması lazım. Bu açıldıktan sonra, bu program açıldıktan sonra açılış tarihinden itibaren yaptırılan test ve analizler destek kapsamına alınabilir. Burada en önemli husus bu. Bunun dışında tabii ki 500 TL'nin altındaki test ve analiz giderleri, işte iş güvenliği kapsamındaki yapılan test, analiz, kalibrasyon testleri, işte baca ölçümü, ses ortam ölçümü gibi bazı test ve analizler destek kapsamına alınmıyor. Bu yüzden bunları doğru şekilde yönlendirebilmek için bir danışmanlık firmasıyla, bir uzmanla görüşmeleri çok çok önemli. Buna göre firmaları yönlendirmek hususunda bizler yardımcı oluyoruz zaten.
Anladım. O zaman zaten diyorsunuz ki burada da adres ODS Consulting Group.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Bugün Selçuk'la birlikte KOSGEB'in sunmuş olduğu test ve analiz desteğini inceledik. Umarız sorularınıza yanıt bulabilmişizdir. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.